Evet arkadaşlar, günaydın. Şu an saat altıyı çeyrek geçiyor. Bu tip ne diye soracak olsanız, olursanız. Ee, bugün kandil. O yüzden ben de bir oruç tutayım dedim. Normalde daha erken kalkacaktım. Ee, kahvaltı falan hazırlayacaktım. Oraları falan da çekecektim de. İşte gece bir buçukta yattığım için e, çekemedim. İlk önce bir e, duş alayım dedim. Ondan sonra e, yemek falan yiyeyim dedim. Yani kahvaltı tarzı bir şey yapayım dedim. Tam böyle ben duşa girdim, tam çıkacağım, ezan okundu. <laughs> Yani hiçbir şey yapamadım. Dişimi bile fırçalayamadım yani. Timing kötü bir timing yaptık. Bir dahaki sefere e, bu kadar kötü olmayacağını ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an dershaneye gidiyoruz. Yani bugünlük aklımda aktivite yok. Yani etkinlik, aktivite şu anlık bulunmuyor bende. Ama eve gelince ya da belki bir olay molay olur dershaneye giderken falan filan. Yani bugün e, her şey var. Kitap çekilişi sonucu açıklanacak. Bir de başka bir şeyler bulmaya çalışırım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an saat e, on üç yirmi beş. Eve geldik. Şimdi e, çekilişten bahsedeceğim. Çekiliş için bilgisayar, çekiliş işini bilgisayardan yapacağım. Ama şu an oda e, boyandığı için e, o, o kısmı yapamıyorum şu an. Akşama doğru yaparım büyük ihtimalle. Saat beş altı gibi düzelirse o zaman çekiliş yaparım. E, şimdi şey yapacağım biraz sonra. Soğan turşusu tarifi vereceğim. O kısmı göstereceğim. E, orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an niye böyleyim? Allah. Niye böyleyim? Çünkü soğan turşusu yapacağız. Bunu komiklik olsun falan diye yapmıyorum. Şimdi açayım. Yani soğan turşusu yaparken gözlük niye takıyorum? Çünkü e, şu arkadaşları keserken gözlerim yok oluyor. Yani ağlayarak soğan kesiyoruz. O yüzden bunun olmasını istemediğim için ne yapıyoruz? Gözlük takıyoruz. Şimdi malzemeleri sayalım. E, normalde hepsi kırmızı soğan olması lazım. Ama ben e, ekonomik olsun diye bir tane kırmızı, e, geri kalanını normal beyaz soğan kullanıyorum. Hatta bir tane daha soğan getireceğim. Şimdi dört soğan olacak. dört tane soğan. Bir tanesi kırmızı olacak. Rengini veren şey kırmızı soğan. Sonra biraz şey, e, tuz olacak malzemeler arasında. Şeker ihtiyacımız olacak şekere. E, beyaz sirke. Beyaz sirke genelde temizlik malzemesi olarak kullananlar var. Çünkü çok e, yenen bir şey değil ama soğan turşusuna ben beyaz sirke koyuyorum. E, tarifi öyle çünkü. Bir tane bıçak, şef bıçağı benimki. Güzel aldım. elli liraya almıştım. Bayağı gayet keskin ve e, kullanışlı. Bir tane bardak. E, kesme tahtası soğanları kesmek için. E, şu anlık bu kadar. Bir tane de soğan getireceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, getirdim soğanı. Bak. Soğanı getirdim. Şimdi e, soyma işlemini yapacağız. Ondan sonra en önemli malzemeyi unuttuk. E, bu Beyaz sirkeyi ve e, yaptığımız karışım olacak biraz sonra. O karışımı kaynatmak için bir tane e, şey tava, tencere tarzı bir şey olacak. Onu bir alayım ben. Şu kadarcık küçük bir tencere bile yeter yani. Çünkü bir bardak e, beyaz sirke, bir bardak şey normal su, e, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz. Yani bu yeter de artar bile bu şey tencere, küçük tenceremiz. Şimdi soyma işlemi yapacağım ben. E, o kısmı yani göstermeyeyim. Yani gösterebilirim, fark etmez. Yani soğanları burada şey soyduktan sonra ilk önce soyuyoruz. Soyduktan sonra soğanlarımızı, bak şimdi ben gözümü kapatayım artık. Soğanları soyduktan sonra e, şerit halinde kesiyoruz. Tamam, şerit halinde kesiyoruz. Şerit halinde kestikten sonra kavanozumuz, ha kavanoz da var. Unuttuk. Kavanozu şu an yıkadım. Kavanoz var. Kavanozun içine koyuyorsunuz arkadaşlar şeyi. E, soğanları. Hatta getireyim onu. Islak olabilir yani, sorun yok. Kavanozumuz burada. Bir tane de kavanoz kapağı. Ben soğanları soyayım. E, ince ince keseceksiniz. Gösteririm biraz sonra durdurup. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı soyduk birini. Bunu bak, soğanı şunlardan göremiyorsunuz. Soğanı alıyorsunuz, tamam bak. Şöyle yan göstereyim. Şöyle. Böyle kesiyorsunuz. Yani dilim şey incelik böyle olacak ama işte gidince hani e, görünüş olarak güzel oluyor. Dudaklarım niye böyle oldu benim ya, hadi görürüz. Bir de soğan böyle şey kesilmiyor. Yani ben biraz önce göstermek için yaptım şey. Yani böyle kesilmiyor. Soğan böyle şey sert davranacaksın. Böyle keseceksin. Yani sen nasıl e, gastronomi, gastronomi okuyacaksın diyen varsa boş yapmasın. Ve kesinlikle böyle bıçak kullanmayın. Çünkü aşırı keskin. Yani yanlış bir hatanızda çok kötü şeyler olabilir. Yani normal bir bıçakla keserseniz bak şunu da kesin, anladın mı? Şunu da abi sonra şunu da kesersen bir şey olmaz. Parmağın kopmaz yani. İki hafta sonra iyileşir. Ama bunu da kesersen parmağın bile kopar yani. O yüzden dikkat edin. Ee, benim bu usta olmayanlar <laughs> kesmedi. Yani bunu kullanmasın arkadaşlar. Gözlük iyice buğulanmaya başladı ama yapacak bir şey yok. Ee, ağlamaktan iyidir. Normalde soğan turşusu daha ince oluyor arkadaşlar. Bak daha ince olması lazım. Bu çok kalın bak. Hele şu kısmı çok kalın. Ama ben bilerek böyle kes yani e, yapıyorum. Çünkü e, öteki türlü de aşırı ince olduğu için yani böyle şey oluyor. Dağılıp gidiyor ama böyle kalın olunca hem görünüş olarak güzel oluyor. Soğanın halka şekli verildiği için yani kaybolmadığı için o şekil e, güzel gözüküyor. Ama e, yoksa dağılıyor yani. İncelik bir şey yok. Bak mesela şu var ya bak aşırı ince çok gözükmüyor bile. Böyle oluyor genelde ama gerek yok, anladın mı? Ne gerek var? Şimdi bunları ne yapıyoruz? Tabii diğerlerini kesmedim ben. Bunları alıyoruz mesela abi. Bunun içine atıyoruz. Heh, atmadan önce de ee, şey nefes alamadım ya. Şu e, mor soğan, mor soğanla e, no, beyaz soğanları e, şey yapın. Karıştırarak atın. Hepsi yani bir kısımda sadece bir soğan olmasın, bir soğan rengi olmasın. E, no, yani yap yapabiliyorsanız eğer hepsini kırmızı soğan kullanın. Yani beyaz soğan kullanmayın. Ama beyaz soğan kullansanız da sıkıntı olmuyor. Ben e, şu ana kadar yaptığım bütün e, şey soğan turşularına üç dört kere üç kere mi yaptım. Hepsinde de şey beyaz soğan vardı yani bir sıkıntı çıkarmıyor. Yani dediğim olay şu bak. İnce kesersiniz arkadaşlar. Çok ince. Zaten bak yanlamasına kalın duruyor. Normalde ince yani. O yüzden şey yapmayın. Ee, o kadar ince kesmemeye çalışın. Bence hem güzel gözüküyor. Bak şunun e, pes pembe olduğunu düşünün. Bir de yaparken ondan sonra şey kavanoz atacakken bunları şöyle e, birbirlerinden çıkarın. Yapboz gibi. Öyle atın. Yani o zaman e, şey e, daha sağlıklı olur şey olarak yani e, yaptığımız karışımın şey olması için. Bunlara daha kolay enjekte olabilmesi için.
Şimdi şey diyenler olacak. Mor soğan nasıl renk veriyor abi bu? Bir tane mor soğan nasıl hepsine renk veriyor diyeceksiniz. Birincisi mor soğanın büyük. İkincisi bak mor soğan. Bak sadece bir tane mor soğanın daha sadece kabuğunu soydum bak. Elime bak. Elim mosmor şu an ya. Hadi bak şuraya bak, kanamış gibi ya. Bak. Görüyor musun? Kanamış gibi yani. Resmen hatta bak. Hani bayağı şey e, renk olarak çok yoğun bir e, şey var. Renk, rengi var yani mor soğanın. O yüzden e, bir tane mor soğan yetiyor yani arkadaşlar. E, tatları da zaten hemen hemen aynı mor soğanla e, beyaz soğan. O yüzden ben bir tane mor soğan kullanıyorum. Çünkü no-, normal soğanla mor soğan arasında fiyat olarak iki üç kat fark oluyor. Boşuna hepsini mor soğan yapmayın yani. Daha ekonomik olur sizin için de. Şu da on iki lira mı neydi zamanında hatırlamıyorum. Ben Getir'den sipariş ettim. Enayi e, yani ürünü beleş geldiydi. Evet arkadaşlar, soğanı şey yapıyorum şu an, kesiyorum. Ee, bu şurası çıktı tamam mı? Keserken yani içi düştü böyle. Böyle kaldı. Böyle kalınca bunu kesmek cidden e, sinir ediyor insanı. Çünkü abi de kayıp duruyor. O yüzden ben de ne yapıyorum? Uğraşamayacağım. Şimdi bu bayağı bir e, kısım kaldı. Bunu da bilerek böyle bırakıyorum. Hamburger falan yaparsam yani ileride hamburger videosu çekebilirim belki. Onun için bunu katarım. Çok güzel de durur yani. O yüzden şimdi bunu uğraşamayacağım. Bunu da direkt içine açıyorum. Yani normalde bazıları inceliği şöyle yani. Ama bunun inceliği böyle. Yapacak bir şey yok. Lan iki dakika gözümü açtım, gözüm kör oldu ya. Şu an gözlerim çok kötü. Aşırı kötü yani. Şu an gözlerim yaşardı. iki dakika açtım diye. İşte bu yüzden gözlük takıyorum arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum boş yapmayın. Tamam, komik bir görüntü olduğunu ben de biliyorum ama yani e, böyle yapmak zorundayım. Yoksa çok kötü oluyor gözüm. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakika falan perde takmayla uğraştık. O yüzden küçük bir ara verdik. Ee, normalde şimdi tam şarkı açacaktım. Sıkıldıydım. Sonra e, şarkı açarsam telif olayı olduğu için şarkı açmadık. Şimdi soğan kıs-, e, kesme kısmının e, son aşamalarındayız. E, son e, kaç soğan kaldı? bir, iki, iki soğan kaldı. Evet. Bu iki soğanı da kestikten sonra, bunu attıktan sonra soğanlarımızı bir mor soğanların bir kısmı da burada yani orantılı bir şekilde dağıtacağım için. E, şimdilik hepsini atlıyorum mor soğanların. Şimdi bunu da soyduktan sonra ikisini de soyacağım. Bunu katacağım, kavanozu kapatacağım. Ondan sonra sos şey, e, karışım yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, son e, şu kaldı. E, ondan sonra bunu da koyup bitiriyoruz. Şöyle üstten bastırın arkadaşlar. Yani ağzına kadar doldursanız olur, doldurmasanız da olur. Yani sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar, şimdi geldik e, karışıma. Bu arada saçlarımı e, şu parmaklarla yani boş yapmayın. Şimdi önemli kısımlardan birisi. Tencereye alıyoruz. Bir tane kaşık alalım ilk önce. Bir tane kaşık. İlk önce tencereyi açıyoruz. Bir bardak beyaz sirke. Bir bardak beyaz sirke alıyoruz. Bunun içine boşaltıyoruz. Ondan sonra bir bardak su. Bir bardak su. Bunu da koyuyoruz içine. Taşırdık. Geri zekalı bir taşırdık. Sıkıntı yok. Böyle mutfakta küçük aksaklıklar olabilir. Şimdi e, bunun ağzını kapatıyoruz. Şunu. Bununla işimiz bitti. Şununla e, kesme tahtasıyla işimiz bitti. Bunu alıyoruz arkadaşlar, şekeri. Bir e, yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da tuz.
Bir yemek kaşığı şeker aldık. Yarısını yere döktük zaten. Şekerin ağzını kapattık. Yarısını yere döktüm şeker. Her soğan turşusu yaptığımda soğanı şey, şekeri yere döktüm. Ondan sonra arkadaşlar tuzu da döktük. Bir yemek kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı tuzu alıyoruz. Bunu da içine katıyoruz. Tuzu birazcık fazla oldu. Birazdan alıyoruz. Ben çok tuz kullanmıyorum çünkü. Heh, tuzla da işimiz bitti. Ondan sonra bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu aldık. Şunu. Bunu ocağa koyuyoruz. Tamam mı? Ondan sonra altını yakıyoruz. Buraları göstermiyorum. Göstereceğim bir saniye. Ha, altını yaktık ya. Ondan sonra şu kaşığımızı alıyoruz arkadaşlar tekrar. Bunu şu yaptığımız, şu kafamı vurdum. Şu yaptığımız karışımı bununla karıştırıyoruz. <laughs> Kafamı vurdum abi, çok şaklı bir. Ee, bu kaynarken. Ondan sonra bunu ne yapacağız? Kaynattığımız şeyi bunun içine dökeceğiz. Ee, ne kadar bekleyeceğiz? Yani bir gün bekleseniz oluyor. Ama daha çok beklerseniz daha lezzetli olur ama yani bir gün beklerseniz yiyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bu kaynıyor arkadaşlar. Ben bu videoyu durduruyorum. Bu arada toplam yedi video attım. Ee, yedi video attım. Bu yedi videonun toplamı beş yüz izlenmiş. Ne kadar doğru bilmiyorum. beş yüz izlenme var şu an. Gayet güzel. İyi gidiyoruz şu anlık. Ee, e, izleyenlere teşekkür ederim. Yorum yapanlara, beğenenlere de teşekkür ederim. Ee, büyüyeceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdilik böyle küçük adımlarla gidiyoruz ama ileride büyüyeceğimizi hissediyorum. Bir de yarınki videoda değişik bir konsept yapacağım. Ee, bir tane yemek var. Farklı bir yemek. Ee, hayatımda ilk kez yiyeceğim. Çoğunuz şu an anlamıştır zaten. Onu deney deneyimlemeyi düşünüyorum. Eğer yarın gidebilirsem e, işte oraya gideceğim. E, oraya da videoya koyacağım. Normalde yemek kısmına koymam ama e, bu yarınkini koyacağım. Çünkü yarınki çok her gün yenen bir şey değil yani. Arkadaşlar şey oldu. E, kaynadı suyumuz ama içindeki şeker ve tuzun e, şey olması lazım. Karışması lazım bu şey karışımda. O yüzden bunu karıştırın arada. E, şeyi çok çizmeden. E, tencerelerde tam ne yapıyor, neyle yapıyorsanız onu çok çizmeyin. Çünkü zararlı yani. Evet arkadaşlar, yaptığımız karışım şu an oldu. Ee, şu an ne yapacağız? Bu karışım soğumadan hemen hızlı bir şekilde alacağız. Kavanozun içine dökeceğiz. Oraya yapıyorum çünkü aynı anda e, çekemem yani videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi e, şeyi döktük. Suyumuzu, karışımımızı döktük. Şu an bile e, görünüyor, görünmüyor şu an büyük ihtimalle ama şu andan itibaren rengini pembeliği ver, verilmeye başladı e, şeye, soğana, turşuya, konuşamadım. Şimdi e, gördüğünüz gibi su e, şey çok az bir kısımda, hatta dur şuraya koyayım. Telefon yine bak. Su şu an nerede biliyor musunuz? Bak tam şurada. Su bundan daha fazla olması lazım. Ha, gözüküyormuş. Suyun şuralarda falan olması lazım. Ee, o yüzden şu an ne yapıyoruz? Üstüne su ekliyoruz. Tamam. Suyumuzu ekledik arkadaşlar. Şimdi kapağımızı alıyoruz. Bir tık daha bastırıyoruz. Çünkü suyun üstünde şu an. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı kapattık. İyice sıktık. Heh. Şimdi bu direkt buzluğa girme. Buzluğa, buzluk ne? Buzdolabına girme. Eğer bunu direkt buzdolabına atarsanız şu an sıcak olduğu için e, bu şey olur. E, genleşir, çatlar.
Kavanoz. O zaman her yer cam parçası şey olur. O yüzden sakın e, buzdolabına direkt bunu atmayın. Tavsiye etmiyorum. Bunu yarım saat bir yerde dinlendirin. Yani bir e, yani acele şey işiniz. Bunu hemen ne bileyim yani soğutma çabası, çalışması ve soğutun. Ondan sonra bunu buzdolabına koyun. Şey, buz, hala buzdolabı diyorum. Şey buzluk diyorum ya. Buzdolabına koyun işte. E, bunu bir gün sonra yiyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an saat on sekiz yirmi üç. Şu an çekilişimizi yapıyoruz. Ee, çekilişte e, asıl kazanan bir kişi olacak. Ama e, ne olur ne olmaz diye yedek tal-, e, talihliyi de yapıyorum ben. E, o yüzden e, yedek talihliyi çıkarsa gelip de bana, bana niye vermiyorsun demesin. Yani buradaki olay asıl kişi e, bir sıkıntı olup e, olmazsa, bulamazsak o kişiyi yedek talihliye vereceğiz yani. Olay bu. Şimdi arkadaşlar çekilişi yapıyorum. Çekilişi kazanan arkadaş e, Sude. E, yedek talihli de Mercury oldu. Evet arkadaşlar, e, bir küçük sıkıntı oldu. O yüzden e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yani hile hurda yok. Hatta şurada saat on sekiz yirmi beşe çıktı, yani iki dakika şey oldu. E, o yüzden şey gelip bana kasıtlı olarak e, bu insanları kazandırdığımı düşünen varsa öyle bir şey yok. Direkt harbiden direkt bastım, çıkan bu arkadaş. E, kendisine şu an kendisini şu an tebrik ediyorum. Konuşamadım. E, güle güle okusun. Bu arada arkadaşlar kitap da e, böyle bir kitap. Sadist adı. Yani adı birazcık şey değişik. Ama bence güzel bir kitap gibi gözüküyor. İşte on liraya aldığım kitap buydu arkadaşlar. Yani on liraya gayet iyi yani. Hiç şey değil yani. Okunur yani. on lira cidden iyi fiyat. Yani şuralara falan şey. Onlardan da yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar bugün çok yoğunduk. Ee, boya işleri var. Sonra bir sürü işim vardı yani bugün. Yani soğan turşunu bile zor yaptım. Yani sırf içerik çıksın diye yaptım onu bugün. Normalde yani gerek yoktu ona. Yani bugünlük idare edin. Harbi yoğundum. Bir de e, hem uykusuzdum hem de e, oruç olduğum için. Bir de yemek yemediğim için biraz böyle acıktım. O yüzden bugünlük idare edin beni. E, şimdilik diyeceğim bu kadar.